Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yılmaz abi. İyisin değil mi? Evet. Görüntüsü de iyi.
Çok şükür Allah bugünümüze Sen iyisin.
Sıkıntı yok değil mi? Burada sıkıntı yok değil mi?
Artık israf yok. Teşekkür ediyoruz. İsraf olmuyor belediyemize.
Bu arada şey oluyor, asfalt olacağız.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Eğer diyor İstanbul Boğaz Köprüsü
Ekim ayı meclis toplantımızın ve alacağımız kararların ilimize ve ülkemize hayırlı neticeler vermesini diliyorum. Çoğunluğumuz mevcut olup mazereti nedeniyle toplantımıza iştirak edemeyen arkadaşlarımız var. Koronavirüsten hastanede yatan arkadaşımız var. Ona Allah'tan şifa diliyoruz. En kısa sürede inşallah atlatır, aramıza döner diye dua ediyoruz. 3 madde olarak gündemimiz belirlenmişti. Ama sonradan çıkan ilave maddelerle birlikte bugün bayağı yoğun bir gündem maddelerimiz var. Tabii bunların birçoğu komisyonlara havaleyi gerektiriyor. Ben birinci maddeden itibaren Meclis görüşmelerimizi açıyoruz.
İlimizde faaliyet gösteren S ticari plakalı araç sahiplerinden bir yıllık güzergah izin belgesi ücreti olarak Belediye Meclisi'nin 2009 tarih 335 sayılı kararı ile 0-17 kişilik araçlardan 317 TL, 18 koltuk üzeri araçlardan 482 TL alınan ücretin 39-2020, 30'a 9-2021 dönemi için 2020-2021 21 eğitim öğretim yılı için okul servis araçlarından ve personel araçlarından bir yıl güzergah izin belgesi ücreti alınmaması komisyonumuza uygun görülmüş başkanım.
Şimdi eğitim öğretim süresi uzaktan eğitimle yapıldığı için bu yıl itibariyle bu öğretim yılında servis ücret araçlarından ücret alınmasın diye arkadaşlar böyle bir karar almışlar. 6. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiş.
Önün eklenmesi komisyonumuza uygun görülmüş başkanım.
7. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiş. Gelen talep doğrultusunda Trafik Komisyonumuz oradaki muhtarlıktan gelen taleplere uygun gördü.
3-5 saat arası 12 TL, 5 saatten sonra 20 TL olarak uygun görmüş başkanım.
Belediye binamızın etrafındaki ve şu PTT yolundaki PTT, Türk Telekom arasındaki geçen yollar, şu ara yollarda vatandaştan çok ciddi şikayetler gelmeye başladı. Yanında kapalı otoparkımız olmasına rağmen vatandaşlar girmekten imtina ediyorlar. Saat 8'de getirip başka kurumda çalışanlar buraları park edip gidiyorlar. Onun için ücretli hale getirilsin diye böyle bir vatandaşın talebi doğrultusunda bir istek geldi. Trafik Komisyonumuz uygun görmüş. 9. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Coğrafi bilgi sistemleri ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanunda belirtilen modern küçük sanayi sitesinin 3. kısım imar plan değişikliği yapılması hakkında Bayındırlık ve İmar Komisyonu raporu. Yeni sanayi içerisindeki bir değişiklik istemiş herhalde arkadaşlar da. Bayındırlık İmar.
Görüşlerinin alınmasına, jeolojik ve jeoteknik etüt hazırlanmasına, imar planı onaylanmak üzere tekrar belediye meclisine sunulması komisyonumuza uygun görülmüştür.
Bu mevcut sanayi sitesinin arkası mı?
Arkasında evet başkanım. İkinci küçük sanayinin arkası.
13. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Ve İmar Komisyonu raporu
Toplu konut olarak belirlenen bölgede sabit parsel
sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Meclis toplantımız
2 Kasım Pazartesi.
2 Kasım Pazartesi saat 18.